Abdullah bin Ömer anlatıyor, Peygamber Efendimiz'e, siyavı, su, çöllerde ve hayvanların ve vahşi hayvanların uğrak yerleri hakkında soru soruldu. Şöyle cevap verdi, iki testiyi dolduracak kadar su varsa, o necis değildir. Sınıf, Sahih, El-Elbani. Kaynak, Sünen-i Ebû Dâvud altmış üçüncü. Bu hadis, İslam fıkhında taharet, temizlik konusunda önemli bir ilke ortaya koymaktadır. Bu ilke, büyük miktarda suyun, renginde, tadında veya kokusunda belirgin bir değişiklik olmadığı sürece, sadece necis maddelerle temas etmesiyle necis olmayacağını göstermektedir. İki testi kulleteyn ifadesi bir kılavuz niteliğindedir, hacmi büyük olan su, doğal olarak necisliğe karşı dayanıklıdır. İlimler, kulleteynin kesin ölçüsünü tartışmış ve genellikle iki yüz iki yüz elli litre civarında olduğunu tahmin etmişlerdir, ancak asıl çıkarım, kesin hacimden ziyade ilkedir. Hadis, özellikle suya erişimin sınırlı olabildiği çöl yaşamıyla ilgili olarak İslam'ın temizlik kurallarına yönelik pratik yaklaşımını da yansıtır. İtidal ve dengeyi öğretir, temizlik konularında aşırı titizlikten ve ihmalkarlıktan kaçınılmasını sağlar. Özünde, hadis, Müslümanları temizliği belirlerken suyun miktarını ve durumunu göz önünde bulundurmaya yönlendirir ve büyük su kütlelerinin, öz nitelikleri değiştirilmediği sürece temiz kaldığını vurgular.